Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşım Efe ile ne oynuyor, ne oynuyoruz Efeciğim?
Doors ve Doors'u bitirmeye çalışacağız.
Evet. Evet, on beş dakikada bakalım, çok zor olacak.
Ben kesin gideceğim ama gitmemeye çalışacağım.
Abi Seek'in bölümde ölür, ölü bölümünde ölürsün bence. Ben el feneri alıyorum abi yine. Benim zaten dört, dört bin liram var. Ben senden zenginim Doors'ta. Benim dört bin param var. Senin kaç tane var?
Bilmiyorum. Ekran köşesinde olan mı?
Evet. Yukarıda.
Galiba bakayım yirmi beş bin.
Benimki dört yüz. Ee, benimki dört bin dört yüz yirmi bir. Ben Roblox'un prosu, ben Doors'un prosu olduğu için ben bayağı bir para biriktirdim. Hiçbir şey de almayacağım.
Abi çekmecelere bakacağım.
Ay, çakmak buldum.
Her... Dur bir dakika. Ya aldın ya. Bari verseydin.
Ben sana verecektim ama ben otomatik olarak aldı oyun. Yaramaz oyunlara da öyle otomatik olarak alabiliyor.
Dur ben bakayım.
Ama arada böyle örümcek çıkabiliyor. Bunun dışında.
E, karanlık odada da böyle koymazlar herhalde.
Yani.
Haydi oh. Saklan.
Ben havalandırmadayım. Oha! İki kere gidip geldi. Çık abi dolaptan. Buradayım.
Neredesin?
Buradayım. Burada niye dolaba giriyor? Çık. Burada.
Heh, hadi. Heh.
Senin yüzünden çakmağım bitti abi. Ana ben videoda olduğumu <laughs> unuttum. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum vurdum. Vurul, vurdum vurdum vuruldum. Ben nefret ediyorum abi ya. Pat, aha batarya. İyi. Kilitli bir oda.
Hayır olamaz. Şu ayıyı hiç sevmiyorum.
Gö- bakmaman lazım ona.
İki kez baktım, ne yapayım.
Bakmaman gerek.
Ama salağa benziyordu, baktım işte.
Bana mı benziyor lan? Gel lan buraya, senin kulağını çekeceğim.
Hayır, salağa benziyordu, salağa.
Videoda küfür yok bak. Ayıp.
İyi.
Rush geliyor.
Hı?
Rush geliyor. Saklan.
Saklandım.
Oho, sen çıkana kadar ben o beş saniye önce çıktım senden. Rush gelince hemen. on beş kişiye saldırdın. Karanlık odada sana saldırdı.
Haydi bakalım.
on beş kişiye saldırdı. Vurdum vurdum.
Abi beni öldürdü bu.
Oğlum öldü.
Hiç.
Tamam, sen de arkada yorumcu olursun artık.
Tamam. Beni duyuyorlar değil mi?
Yani.
Tamam hadi. Abi review mu desem, otuz Robux versem mi acaba ya?
Ver istiyorsan. Ama ama tamam.
Robux kalmadı ki.
Annen annenden iste.
Az kaldı yani. Robux değil.
Annenden iste. Para harcayabilir miyim diye. Okey, okey derse tamam.
Hayır, benim az Robux'um kaldı. Bir de şey, benim Ro- Robux alma şeyim var.
Ne?
Premiumları bilmiyor musun sen? Robux veriyorlar. Neyse. Abi otuzuncu kapıya yakınsın. Dikkatli ol. Gördüm.
Oha lan. O kadar uzağa gideceğini düşünmüyordum.
Aha. Bir tane göz gördüm burada. Neymiş? Screech'in gözüymüş.
Yalnız sen bu oyunun prosusun ki zaten.
Yani. Başka nasıl oyunu bitirebilirim ki?
Ben çok prosu. Keşke ben review ve otuz Robux verseydim de.
Lan sen kod bilmiyor musun? One Million Visits diye bir kod var. Oradan e, revive alabiliyorsun. Bir tane.
Olsun. Bende zaten hak vardı da harcadık, olsun.
Hak vardı ama harcamadın değil mi?
Hak yoktu.
Aha kaçış. Son sözünüz var mı efendim? Abi ve sekseninci odalarda Seek'in bölümü geliyor. Daha da zor bölümü geliyor. Ama orada ben bir hile buldum.
Abi geliyor geliyor.
Springtrap'ta.
Kaç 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 kaç.
Oho, o gelene kadar ben bitiririm oyunu.
Sana bakıyorum şu anda.
Allah. Çok kolay, çok kolay. Oy, canım gitti. Canım, canım, canımın yarı, canımın yarısı gitti.
Artık rahatsın.
Ve maymuncuk çıkıyor ya.
Abi bakma hiç.
Vitam fake. Abi yarı canım gitti. Bunda da yarı canımı götürmesini istemiyorum ya.
Zaten daha kırk beşinci kapıya gelmişsin neredeyse.
Yani figüre, figüre geleceğim en azından.
Kaçıncı kapıya hedefin?
Hedef ellinci bö- Oğlum yine maymuncuk çıktı. İki tane maymuncuk çıktı. He. sekseninci ve doksanıncı böl- bölümlerde bayağı bir karanlık odalar çıkıyor abi. sekseninci ve doksan Abi çok fazla karanlık odalar çıkıyor.
Sonu nerede?
Doors'ta.
Sonu nerede bu oyunun? Ben hiç sonunu oynamadım.
Sonunu sonra görürsün. Sana spoiler vermek istemiyorum. Takipçilerim biliyor ama.
Kardeşim ben çok Doors oynamıyorum.
Şunu da çalayım bari ya. Ablacığım sana bir hediye getirdim. Tablo. Tablo. Evet, figürün bölümü. Hoş geldin Figür. Hoş bulduk Figür. Evet, bir kitap gördüm. Bir kitap gördüm şurada. Efendim.
Böyle bir bölüm mü var?
Evet, ellinci bölümde böyle.
Evet. Bu bölüme gelmiştim ama ölmüştüm. Abi geliyor.
Zaten benim vitaminim var. Kaçmak için onu kullanırım. O yüzden rahat ol sen. Aha oraya gidiyor. Tamam. Oh my.
Bir de Egemen'le videolar gelsin mi?
Bence Egemen'le de yaparız ya. Yazık olmasın ona.
Egemen de bence. O da doğrusu seviyor. Bence arada dolaplara gir.
Sıkıştığımda gireceğim. Bir kitap daha buldum. Benim şansım yüzde yüz ya. O bereketli yer geldi bana ya. Kaç tane kitap var? Bir tane. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, tam, tamamen sekiz tane iş kitabımız var.
Ama geliyor.
üç.
Geliyor.
Abi figüre troll yapacağım, dur. Troll face.
Oh, sonra da videonun şeyini başlığını figüre troll yap. Troll, figürü trolledim yap. Trolle. Bence de troll.
Abi kodu, kodu yaptım.
Kapıyı görüyorum.
Görmüyorsun şifreyi çünkü.
Trolleyeceksin değil mi?
Evet. Troll face abi, çaktırma. Geliyor.
Aç!
Yes. Kral. Kralınız geldi efendim.
Bu arada benim ben de yakında kanal açacağım. Bana da abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bu arada gerçekten.
Tamam ya, tamam inandım.
Haydi bakalım bismillah, karanlık oda. Ha ben bu merdivenli kısımlarda çok öldüm, dikkatli ol.
Merak etme, ben etrafıma bakıyorum.
Abi gelebilir her an.
Sen doğru söylüyorsun.
Yine. Her yanındayım.
Karanlık odada falan şey çıkarsa ee, boşaltayım ben ya. Karanlık odada zaten kilitli falan çıkarsa yandık.
Abi
Ya, havalandırma mı?
karanlık odaya içinde. Bitirme. Ben, benden söylemesi bitirme çakmağını. Abi şu anda on numara gidiyorsun.
Ama birazdan ee, Screech'ten bir, birazdan dayak yiyeceğim. Karanlık oda, e, karanlık odalarda sende kırmızı ışık yanıyor karanlık odalarda değil mi?
Evet arada.
Ben biliyorum çünkü. on beş kişiye saldırdım. Oyun neden bug yapıyor, yapıyor ya? Ha? Ben ana, anahtarı alacaktım değil mi?
Keşke bu Doors oyununu biraz daha böyle yenileseler ve otel oyunu yapsalar. Bence güzel olur. Doors but Hotel.
Doors'un kötüsü de var bu arada.
Doors but Pet'i biliyorum.
Aha. Anahtarı buldum. altmış üçüncü oda. Abi Doors'u bitirmek birazcık zor ya. Ama bana göre, ama bana göre kolay.
Kaçıncı kapıda bitiyor ki?
Ne?
Kaçıncı kapıda bitiyor?
İnanmak istemezsin ama yüzüncü kapıda.
Bir, e, tamam.
Yani daha, yani daha kırk buçuk oda var. Ana anahtarı buldum çekmeceye bakmak yerine. Rush. Ya saat daha sekiz, ben neden benim elim ayağım titriyor ya. Genelde böyle bu yüzden dolayıymış.
Saklan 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 saklan.
Ya bu arada çakma, e, el fenerini ve çakmağı birazcık kullanmamam lazım. Yoksa karanlık odalarda falan çakmağı ve el fenerim biter belki. Ondan sonra yanarız. Video sabote olur. Ben, ben çek-
Sen peki hiç bitirdin mi Doors'u?
Evet, ben on beş kere falan bitirdim. Arkadaşlar ben on beş kere falan, falan, falan bitirmiştim. Bugün on altı olacak.
İnşallah.
Yani. Elim ayağım titriyor ya benim. Bak kesin elim ayağım titrediği için kesin karanlık oda çıkacak abi. Kesinlikle. Aa bak bant buldum canım. Ee, o. Bak. Manzaraya bak, manzaraya.
On numara manzara ama burada canavar yoktur inşallah.
Yok. Ama böyle A on altı diye bir canavar var. Arada, arada buralarda çıkıyormuş. Allah'ım. Bu şeytan mı lan? Neyse.
Dur bakayım.
Bazı insanlar çalılara dokunduğunda banlanıyor ama ben neden banlanmıyorum? Neyse. Herhalde şaka yapıyorum.
Ya yine mi havalandırmalı oda? Videonun başından beri hiç Screech gelmedi bu arada. Belki Screech pes etmiştir.
Abi gir. Hemen gir.
Canlı canlı izliyorum. Oha! Gitti geri geldi. Gitti geri geldi. Şu şeylere bayılıyorum ya ben. Maymuncuğumuz var. Abi saat iki bin yirmi dört.
Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Doors bence korku oyunu sayılmamalı. Sadece jump scare var ama jump scare de abartılacak kadar değil. Abi saklan sak.
Öyle mi sen? Öyle mi düşünüyorsun?
Ben öyle düşünüyorum.
Öyle düşündüğün için böyle oldu.
Bana göre öyle. Ama mesela Spectre ben işte korku oyunu derim. Ama sen kesinlikle bugün e, bu Doors'u bitirirsen ben sana belki Robux verebilirim.
Oğlum nasıl Robux vereceksin ki? Neyse. Robux falan istemiyorum sağ ol.
Ben, belki Robux verebilirim. yirmi beş
Oğlum verme sen. Ver, verme sen şaşırırım abi. Verme istemiyorum ya. Abi Seek'in bölümü ee,
yeniden.
Aa, evet ama bu sefer en zor modda. Başında.
En zor.
Evet. Burada tam doksanıncı kapıya gelmek lazım. seksen altı. Hızlanayım biraz ya. Yemek senden şimdi ya. Ne kadar da gelebilir.
doksanıncı kapıya geldim ya. Koşa koşa. seksen iki odadan doksan seksen iki odadan doksan odaya geçtiysem.
Kapanır değil mi?
Dur. Şu el fenerini hiç kullanmadım ya.
Direkt düz git.
Abi ambush hiç çıkmıyor ya.
Abi hadi son altı kapı. Sana güveniyorum. Ve buna karşı bin abone gelirse, bin abone gelirse Ro- Robux'ta.
Haydi. Ambush! İki zamanda mı? Ambush geldi ama iki zamanda. Genelde dört kere gelmesi gerekmiyor mu? Dostum hadi ama. Hadi ama Doors'un yapımcısı. Aa!
Abi son kapı.
Oğlum oyunun sonunda mı Screech çıkıyor ya? Ciddi misin oyun? Abi gelmez gelmez oyunun sonuna çıkıyor ya. Abi ben bu oyunun sonunu biliyorum.
Ne oluyor şimdi? Eğer bu videodan sonra eğer bu kanal bin abone olursa ne yapalım?
Bilmem. <laughs> dört yüz abonede yüzümü göstereceğim ve arkadaşım Efe'nin de göstereceğim.
Robux Mobux verelim.
Neyse. Abi zor olacak bu.
Evet, suratımızı göstereceğiz.
iki, üç, beş, dokuz, sekiz, dört, dört, bir, altı.
Facecam'le video.
Heh.
Hadi, hadi.
Oğlum yaptım ben. Hep bir, biri yapmam, biri yapmışım ben. Biri açık bırakmamak gerekiyormuş. iki, bir.
Abi bir dakika, bir şey söyleyeceğim. Eğer facecam'li video gelirse
He.
bir de üstüne üstlük belki bir çekiliş yapalım. Robux verelim.
Yok abi.
Çekiliş kazanan.
Benim Robux'um yok oyunda.
Benim az olsa, az da olsa var. Ama böyle yüz Robux falan değil, az.
Figür gelmiyor.
Neden bakıyorsun? Abi kaç kaç kaç. Artık doğrusu bitirdin.
Hile. Bak. Yapamadım. Kardeş hadi.
Yes.
Fenerim aşağıda duruyor burada.
Şimdi çıkışını da görelim. Aha. Bir dakika.
Öldü abi, öldü.
Abi. To be continue. Abi bravo. Doğrusu da bitirdin. Bravo diyorum. Ve videoyu bitirelim.
Tam tam yüz seksen üç e, para almışım. Neyse. Ş- arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinizi çok seviyoruz. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Özellikle ben.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bin abone, bin abone, bin abone.
Bay bay. Evet. Bin aboneye daha çok var ama. Neyse. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Sen de bay bay de. Bay bay.
Bye.